Yedi çocuk babası Mehmet Zeki Yılmaz Yüksekova'da bir bakkal işletiyordu. dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındı. Bakkalındaki malzemelerden dolayı örgüt mensuplarına satış yaptığı iddiasıyla suçlandı. Gözaltında ölümle tehdit edilen Mehmet Zeki Yılmaz işkence gördü. O dönemde Yüksekova'da gözaltına alınanların faili meçhul cinayetlere kurban gittiği bilinen bir gerçek olduğundan kendisini güvende hissetmiyordu. yirmi iki Şubat bin dokuz yüz doksan dört sabahı her zamanki gibi dükkanını açtı. Sivil plakalı iki araçla gelen kişiler zor kullanarak Mehmet Zeki Yılmaz'ı arabaya bindirerek kaçırdı. Aile hemen savcılık ve emniyete başvurdu. Lakin gözaltına alındığı inkar edildi. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte Yüksekova'nın Dikilitaş köyü yakınlarında ağır işkenceye uğramış bedeni sazlıkta bulundu. Ardından yapılan bütün başvurular reddedildi ve Mehmet Zeki Yılmaz'ın akıbeti faili meçhul bırakıldı.
Kimse Mehmet Zeki Yılmaz'ı arama zahmetine girmedi. Takvimler yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan dörtü gösterdiğinde Yüksekova'nın Dilektaşı köyü yakınlarında işkenceye uğramış, vücudu mermilerle delik deşik edilmiş bir ceset bulundu. Beyni parçalanmış, eti lime lime edilmiş bu beden Mehmet Zeki Yılmaz'a aitti. Yanında on sekiz boş kovan ve bir mermi bulundu. Ailesi sevdiklerini kaybetmenin tarifsiz acısını yaşarken hukukun ve adaletin suskunluğuyla da baş başa bırakıldı. Aradan geçen otuz bir yıla rağmen bu cinayetin failleri hala bulunmadı. Mehmet Zeki Yılmaz'ın yaşamı ve kaybı sadece bir bireyin trajedisi değil, aynı zamanda adaletin kırgınlığının ve hukuk sistemindeki çarpıklıkların yansımasıdır.